Evet kardeşlerim, e, pazar serimizin onuncu bölümüyle karşınızdayım. Herkese buradan selamlar. E, videoya geçmeden önce kanala abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. E, hazırsanız videoya giriş yapalım. Dostlar bir tane de e, artı altı Raptor alacağız otuz sekiz M. Şöyle otuz sekiz. Hayırlı uğurlu olsun, artı altı Raptor'umuzu otuz sekiz M'den aldık. Şimdi artık ee, Agartha üçe geçelim. İtemlerimizi verelim. Yani iyi topladık bence. Şöyle nereden baksan ne kadar karımız olur acaba diye düşünüyorum şöyle. Ee, en az beş on. Şundan bir desen. Şundan da beş desen. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şundan bir on M falan yeriz ya en az. yirmi dokuz, otuz de. Bunlardan da onar M desen. elli, elli altmış M falan şuradan kar ederiz diye tahmin ediyorum. Bakalım belki daha fazla da edebiliriz. Görüşürüz. Şimdi e, Agartha üçe geçeyim. Çarımıza itemleri verelim. Pazarımızı kuralım. Sonra günü kapatalım. Çar D C oldu yani çarımız. Şey satılmış. Çitin kolluk satılmış. Nerede çarımız burada? Şimdi pazarı kuruyorum. Kolluk satılmış. Bir de e, Raptor artı altı satılmış. E, pazarı kurarken Raptor'u, bizim Raptor'u koyarken bir baktım. E, Rap bir Raptor var. E, yüz on beş M'e. yüz on beş M'den çektim. Şöyle göstereyim. Raptor buy fiyatını göstereceğim. Şöyle yüz on altı sekiz yüzde bayı var zaten. yüz on beşe koymuşlardı. Şöyle gördüğünüz gibi yüz on beşten çektim. Ee, şimdi onu da vereceğim. Pazarımızı kuracağız. Ondan sonra yatacağız. Tam güzel oldu. Hemen devir daim yapmış olduk. Bunun için girdim videoya. Dostlarım selamlar. Şimdik. <clears throat> Aldık mı? Şöyle ee, bu pazarı kurmuştum. Fabrik bir set atmışlar. Çok güzel. Şimdi bozacağım pazarı. Şöyle bir şey göstereyim. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama ortalık elli altı. Bomboş. Maradon sokakları. Şöyle gidelim abi. Buradaki bu şunlar mı acaba?
Anlamadım. Benim çarlar düşmemiş mesela. Milletin çar nanay olmuş baksana. Millet yok yani. İnternet sağlayıcısından dolayı mı bilmiyorum. Şöyle e, gelmişken şeyleri de göstereyim hemen. Neler gitmiş? E, artı yedi kafalığımız gitmiş. Raptor'umuz gitmiş. Ve e, şey rol gitmiş. Old rol. Ne kazandık? Valla iki M, bir M şeyden Raptor'dan, bir M şeyden kazanmışız. E, rolden. Kafalıktan da üç ya da dört M civarı bir şey kazanmışız. Güzel. E, şimdi bu fabrikleri veririz. dört parça yer var. Fiyatlara bir bakarız. E, şeye Don'la birisi daha yazmış da Don'a teklif vardı. Don'un fiyatına bir bakacağım. Değerlendiririm, ona göre devam ederiz bu şekilde. Ortalık şuna bak. Tenha. Birazdan dolar. Ee, dostlarım bu arada şeyi söylemeyi unuttum. <clears throat> Bu gece aldığımız e, Rap bir Raptor o satıl, satıldı. Onu videoya girdim mi ya da daha önce söyledim mi bilmiyorum. Yine de gireyim söyleyeyim istedim tekrardan. E, bir şey olmaz. E, bir de çitin kolluğumuz da satılmıştı. Onlar için videoya girdim mi vallahi hatırlamıyorum. Onları da söyleyeyim dedim. O yüzden videoya girdim. Şimdi verdim ee, fabrikleri. Şöyle üç yüz on yedi paramız var. Güzel çatır çatır yemeyeceğiz. Çatır çatır item alacağız bu parayla, devam ediyoruz. Dostlar şimdi bir tane şöyle görmüş olduğunuz gibi e, gerçi eBay yazmamışız da eBay alacağım yetmiş dokuz M. Bu yetmiş dokuz buçuk, Sel'de seksen üç falan. İşte iki buçuk M gitse bir, bir M, bir buçuk M falan kazanırız diye düşünüyorum. Böyle Baltazar yetmiş dokuz M artı yedi Iron Wolf. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hayırlı olsun diyelim. Ee, T V yedi paramız var mı o kadar? Neyse ben arkadaşa yazayım, devam edelim. Bu arada e, çitin pet satıldı. elli M almıştık ya, seksen altı M'e şu an yani seksen altı M geldi üzerimize. otuz altı M gibi bir karımız oldu oradan da. Güzel kar ettik. Devam edelim. Dostlar şimdi e, artı sekiz M D alacağız. Şöyle onaylayalım.
yüz altmış yüz altmış M'den e, Poison basılı M D sekizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi e, Raptor artı bir rap alacağım. Şöyle Avus şu kardeşim. Bir dakika. Heh. Şöyle yüz on altı M dedik. yüz on altı şöyle artı bir rap yüz on altı M hayırlı uğurlu olsun. Ula <laughs> tam Raptor <laughs> Raptor'u verdim zannediyor. Ama vermedi. Şöyle. Ee, kaçtı? yüz on altı. yüz on altı. Rap bir Raptor'umuz hayırlı olsun şöyle. Dostlar şimdi e, F P almıştık ya dün. E, bunu şeye vereceğim, arkadaşa vereceğim. E, altmış M. P M attı şeye. Şöyle. Şöyle altmış M hayırlı uğurlu olsun. Ee, Yançara P M atmıştı. Buna, buna vermiş olduk. Ne kadar aldığımı vallahi hatırlamıyorum. Uygun aldık yani çok. elli bir elli iki almıştık. sekiz M gibi bir karımız oldu. Güzel. Temiz para. Devam edelim. Şöyle iki, dört, altı, sekiz tane M D aldık. Ee, bu pazarından. Burada üç, dört, beş tanesini görüyorsunuz. Bir D C yedim. D C yemeden önce üç tane atılmıştı. Ortalama aynı fiyatlar ya on K yirmi K falan fark ediyordur. Şimdi pazarı bozacağım. Ee, ne yapacağız? Ee, pazar çarımıza doğru gideceğiz. Şimdi şurada. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir şeyler gitmiş. Neler gitmiş? Fabrik parçalardan gitmiş. Ee, set koymuştum ben buraya. Bir parça kalmış. dört. Aynen dört. dört parça fabriğimiz gitmiş. Ee, bir tane de koldumuz gitmiş C H'de. Ee, C H'den yalan olmasın. altmış yedi dokuz yüz para gelmiş. Ne kadar aldık hatırlamıyorum. Zaten e, muhtemelen şöyle beş on dakika evvel e, veyahut önceki bölümde falan, zannetmiyorum önceki bölüm ama beş altı dakika evvel falan e, alış fiyatımı görmüşsünüzdür. E, tahmin ediyorum altmış dörde falan altmış iki altmış dört arası aldığımızı e, tahmin ediyorum ama e, neyse.
on bir civarından mı almıştık fabrikleri de? Fabriklerden klasik zaten bir buçuk iki M civarı kar ediyoruz. Bazen üç M'e kadar çıkıyor. Şimdi e, onların parasını alacağım. Bu M D'leri çarımıza vereceğiz. Tekrar bir pazar güncellemesi yapacağız. Ondan sonra e, üzerimize aldığımız parayı tekrar e, M D pazarına gideriz. M D pazarı kurarız. Şu an bugün bir pazarı bir boşaltıyorlar, bir şey yapıyorlar, anlamış değilim yani. D C olayı var herhalde, bir atıyorlar insanları, niye bilmiyorum. E, gündüz de bir ara böyle bomboştu yani buralar. E, velhasıl hazır az kişi varken bay pazarında toplayalım, böyle bir sirkülasyon yapalım. Bunların yani on bir altı yüz ortalamayla on bir altı yüz on bir altı yüz elli civarından aldık. Satış fiyatlarına bir bakayım hemen. Ortalama karını söyleyelim. Ee, on bir dört yüz yetmiş. Ee, ne kadar vergi gider? üç yüz K gidiyor mu? on, yirmi, otuz. üç yüz K'sını vergi desen, e, yüz elli, on iki yüz elli desen dört yüz, beş yüz, aynen beş yüz K'da ortalama tanesinden beş yüz K gibi yani bir, iki, üç, şu an şurası dört M kar. E bunun sirkülasyonu yani bunu seri bir şekilde ne kadar e, çevirsem o kadar iyi. E, şu an zaten hani e, paranın çoğunluğu itemlerde. E bize de böyle bir G B, bir buçuk G B kaldığı zaman A F K olmak e, durumunda e, bu şekilde M D alıp fabrik alıp e, bunun sirkülasyonunu hızlı bir şekilde yapmak daha güzel oluyor, mantıklı oluyor hem de vakit olarak hem de A F K'sın sonuçta. E, velhasıl yani bunun gibi bir dört beş part atsan, beş part atsan dört kere beş yirmi, yirmi hem kar. Yani hiç ortalama baktığın dakika olarak da yirmi dakika falan sürer bilgisayara baktığın dakika bu sirkülasyonu sağlamak açısından. Ee, şimdi ben itemleri çara vereceğim. Üzerindeki parayı alacağım. Devam edeceğim ondan sonra. Şimdi bir tane Iron Bow alacağız. Ee, şöyle yetmiş yedi M'den yetmiş yedi, iki, üç, iki, üç. Şöyle artı yedi Iron Bow yetmiş yedi M'den hayırlı uğurlu olsun. Piyasa ortalık elli altı diye millet elindeki itemleri çıkarmaya çalışıyor muhtemelen. Ben de öyle şey yapıyordum da sonra dedim dur sakin. Ee, uygun almaya çalışıyorum. seksen bir, seksen iki M'den seli var. Ee, yetmiş yediyi aldık.
üç M'den az gidiyor ama üç M desen yetmiş dokuz, yetmiş yedi, iki M karı var yani. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Dostlar burada seste bir arıza olmuş. Mikrofon kapalı kalmış e, kaydı alırken. E, o yüzden hızlı bir şekilde ben üzerine, kaydın üzerine ses kaydı alıyorum. E, aldığımız itemleri burada e, gösteriyoruz. Burada bu pazarı kurmuştum. Aldığımız e, fabrikleri görüyorsunuz. Burada M D satılmış. Onun için tekrar kayda girmiştim. Sonrasında e, Score Staff alıyoruz. E, onun kaydı var. Son olarak da M D artı sekiz alıyoruz. yüz elli M'den onun kaydıyla devam ediyoruz. Dostlar selam. Şimdi şöyle göstereyim. iki, dört, altı, sekiz, on tane fabrik parça almışız. Ee, on bir elli beşten, on bir beş yüz elli beşten. Şurada da on bir yüzden aldığımız bir, iki, üç tane var. Ee, bir iki tanesinde muhtemelen şey oldu, D C olduğu zaman aldık. iki, dört, altı, yedi, bir tanesini mi? Bir tanesini herhalde. Her, her neyse. Ee, fabriklerimiz göstereyim istedim. Şimdi pazarı bozdum. Ee, gideceğim. Yan çarımızda bir satış yok. Gideceğim bir pazar güncelleyeceğim. Yan çarımızın üzerindeki parayı alacağım. He, e, size söylemediğim satış ne var? Ee, Iron Bow'umuz vardı. Iron Bow gitmiş. Iron Bow gitmiş. Dün fabrikler vardı. Fabrikler falan gitmiş. Onun harici ben bir daha yeniledim. Ondan sonra hiç yok şey. Ee, satış. Dostlar, ee, iki, dört, beş tane M D almışız. Ee, gece koymuştum. Şimdi e, yan çarımızda da ne satıldı? Şöyle geldim yan çarıma. E, bir tane fabrik parça gitti. Bir tane de bot gitti. E, F P bot. F P bottan e, yanlış hatırlamıyorsam bir sekiz M falan kazandık ya. sekiz on M. Daha belki daha fazla kazanmışızdır. Bilmiyorum kaç tane aldığımızı tam hatırlamıyorum. E, elli üç M gibi bir para geldi. Bunlardan da yaklaşık üç M falan kazanıyoruz işte. E, şimdi paraya üstüme alacağım. Pazarı bir güncelleyeceğim. Ondan sonra devam edeceğiz. E, şimdi bir tane takipçimiz yazdı bana. Buradan selam olsun kendisine. E, dört parça H P, üç parça da S T R e, fabrik alacağız. yetmiş beş M'den verebilirim demiş. yetmiş M'e anlaştık. dört parça health, üç parça da S T R'yi almış bulunmaktayız. yetmiş M'e hayırlı uğurlu olsun. Devam edelim abi. Şimdi ee, şöyle yüz yediden bir tane şart alacağım. Artı yedi.
yüz beş M buyu var. yüz on altı M seli var. yüz yedi M'den aldık. Şöyle artı yedi şardımız hayırlı uğurlu olsun yüz yedi M'e. Dostlar bir tane de ee, Raptor alacağız. Şöyle yüz altı M'den. Artı yedi Raptor. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi bir tane e, artı altı şart alacağım otuz altı M'den. Şöyle otuz altı M'imizi koyduk. Artı altı şart hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi yetmiş dört M'den e, bir tane Iron Bow artı yedi alacağız. Şöyle artı yedi Iron Bow hayırlı uğurlu olsun. Çok fazla sıkıntı bela çıkarmayacak itemler. Yani gördüğünüz gibi artı yedi şart, artı altı şart, artı yedi Raptor, artı yedi Iron Bow. Güzel abi. Devam edelim. Dostlar şimdi itemleri vermeye geldim. Bu arada e, staff'ı satmıştık. Onu söyledim mi hatırlamıyorum. Onun parasıyla işte üzerimizdeki para vesaire. Onun, onların parasıyla aldım bunları. E, şimdi yan çarımıza vereceğim itemleri. Üzerimizdeki parayla da şu an zaten pazarda giden bir şey yok. E, üzerimizdeki pa- parayla da bir buy pazarı açarız. Dostlar şimdi bu pazarı kuracaktım. Birisi şey yazmış. E, artı yedi i aman rap bir i sel yazmıştı. yetmiş üç M'den onu alacağız şimdi. Rap bir. E, piyasası normalde yani buyu yetmiş M falan da yetmiş iki buçuğa birisi koymuş. E, mecbur yetmiş üç M verdik. E, seksen küsür de buyu var. Aman seli var. E, yetmiş yediye falan satılmış gözüküyor. Yani yetmiş yediye satsak bile iki M falan kar ederiz diye düşünüyorum. Devam edelim. Arkadaşlar e, page geldi. Ondan dolayı gördüğünüz gibi Agartha üç bomboş. E, şimdi neler satıldı? Abi e, Judy bakayım, Judy satılmış. E, aldığımız Raptor'la Shard yedi satıldı. Mirage Dagger satıldı. Şimdi bunların parasını alacağım. Başka ne? Fabrik de satılmış herhalde. E, bunların parasını alacağım çarımızdan. Şöyle.
Şöyle dört yüz doksan beş M dokuz yüz K gibi bir para. Şimdi bunları da şeye vereyim. Bunlar da fazlalıktı. Ben pazara koymuştum. Benden de bir tane, e, fabrik parça gitti. Satıldı. E, bunları da verdim şöyle. Şimdi vallahi şimdi pazar kuracağız. Başka yapılacak bir şey yok. Şu an gördüğünüz gibi sabahta zaten erken bir saatteyiz şu an. Dostlar şimdi bir tane e, Raptor aldık. yüz yedi M'den. Şöyle gidelim Karusgate'e. Şöyle yüz yedi M'den Raptor artı yedi. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi e, göğüslük hariç e, Warrior set alacağız. dört yüz elli M. Şöyle kolluk, kafalık, e, don ve botu hepsinde de S T R basılı. E, artı sekiz. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Dostlar itemleri teslim edeceğim şimdi. Şöyle e, Iron Bow'umuz çekilmiş. Oradan dört M gibi bir karımız oldu. Şimdi bir, bir adet e, şey alacağız. Sash of arayacağız. Sash of Saro. Nerede bozok? doksan beş M'den. Şöyle doksan beş Sash of Saros. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şöyle göstereyim. Ee, Sash yüz yediden e, satışı var. Şöyle yüz ikiye satılmış. yüz yedi, yüz yedi, yüz dokuz diye gidiyor. Şöyle buyunu da gösterdiğim zaman doksan üç M, ben doksan beş M aldım. Evet, e, onun harici ne diyeceğim? Şu iki tane Mirage Dagger var. Bunları e, buyu pazarı kurmuştum. Oradan atıldı. Bunları da çarımızın üstünden aldık. Çarda da I B, e, I B diyorum. Iron Impact satılmış. Ondan da dört buçuk, dört, dört buçuk M civarı bir kar elde ettik. Ee, o parayı da aldım üstüme. Şimdi bunları e, pazara koyacağım. Çarım ekstradan e, orada da yer yok galiba. Aynen. Ekstradan orada da pazar kurulu. E, ikisini de satış pazarı kuracağız şu an. Dostlar bölümü burada bitirelim. Ee, bana ulaşmak isteyen, bana ulaşmaya çalışan pazarcı arkadaşlarım varsa diğer yan çara atarsa e, oradan görebilirim mesajlarını. Çünkü burada genelde float atanların hepsini e, şey yaptım, susturdum ben. Şurada görebilmek için itemleri. Bak şu an akmıyor mesela chat. Niye? Hepsi susturulmuş vaziyette. Bak şurada susturdum.
E, o yüzden e, böyle bir uyarı yapayım hani. Olur hani bir şey yazmak ister, elinde itemi vardır vermek ister vesaire. E, buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız diyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.